Arkadaşlar, biliyorsunuz Yunanistan ve Lozan ve Paris Barış Anlaşmaları gereğince 23 adayı gayri askeri statüde olmak şartıyla, yani askersizleştirilmiş ve silahsızlandırılmış statüde olmak şartıyla almıştır. Devredilme şartı, egemenlik devir şartı buna bağlıdır. Bunu ben senelerdir dile getiriyorum ve ilk dile getiren de benim. Bu nedenle bunun Birleşmiş Milletler nezdinde Uluslararası Adalet Divanı, Uluslararası Ceza Mahkemesi, NATO, Avrupa Birliği ve gerekirse, hatta gerekiyor da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde insan haklarına, yani bir Türkiye'yi tehdit altında bırakma konusunda, insanları tedirgin etme konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de müracaat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Ve nihayet Birleşmiş Milletler'e senelerce dilimizde tüy bitti ve nihayet devletimiz bu konuda gerekli girişimde bulunarak Yunanistan'ı Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Bu adaların silahsızlandırılmış ve askersizleştirilmiş olmak kaydıyla Yunanistan'a devredildiğini, bu devir şartının Yunanistan'ın ihlalleri nedeniyle ortadan kalktığını, Türkiye'nin haklarını saklı tuttuğunu söylemesi son derece önemlidir. Bu Yunanistan'da büyük infial oluşturmuştur. İlk defa Yunanistan böyle hukuki girişimlerle köşeye sıkışmıştır. Bizim bu hukuki ve diplomatik girişimlerimizi kesinlikle arttırmamız gerekir. O nedenle gayri askeri statüdeki adalar durumunu diğer kurum ve kuruluşlar düzeyinde, yani uluslararası kurum ve kuruluşlar düzeyinde her zeminde dile getirmeye devam etmemiz gerekir. Bununla birlikte Adalar Denizi'nde, yani Ege Denizi'ndeki statünün Lozan'da tesis edildiğini, Lozan'a dönülmesi gerektiğini, Lozan şartlarına dönülmesi gerektiğini, dönüldüğü takdirde huzur, sükun ve barış, güvenlik tesis edileceğini tekrar hatırlatmakta fayda vardır. Lozan esastır Adalar Denizi'nde.